Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Yavaş yavaş devre arası transfer dönemine doğru giriliyor. Galatasaray'ın da oyununa baktığımızda eksikleri çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ben tabii transfer videoları çekiyorum, oyuncu tanıtımları yapıyorum. Özellikle medyada çıkan isimleri elimden geldiğince sizin için yorumlayıp oyuncunun faydalı olup olamayacağı yönünde düşüncelerimi paylaşıyorum. Burada da aslında bir isme konsantre olacaktım ama sonrasında Galatasaray'ın genel transfer politikasını konuşmayı daha anlamlı ve faydalı buldum arkadaşlar. Bir Galatasaray'ın planına bakalım. Bunu konuşalım istiyorum. Şimdi e, biliyorsunuz yakın bir tarihte Fatih Terim, Mustafa Cengiz, Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay bir toplantı yaptılar. O toplantıda bir e, tokalaşma oldu. Yani bir barışma oldu. E, yönetimle Fatih Hoca arasında bir e, barış ilan edildi. Ve Başkan Mustafa Cengiz açıklama yapmıyor artık. Fatih Terim'le ilgili konuşmuyor. Fatih Terim de şu an tamamen işine konsantre olmuş durumda. Ama bu toplantıda sadece bu konuşulmadı. Bu toplantıda Fatih Terim transferle ilgili isteklerini belirtti ve bana gelen bilgi, duyum en az üç transfer istediği yönünde. Bunu hep sizlere anlatıyorum. Bir tane orta saha, bir tane kanat oyuncusu ve bir tane santrafor. Santraforu da burada en çok dillendiren isim ben oldum. Yani e, benden sonra artık yavaş yavaş gazeteler santrafor transferini yazmaya başladı. E, başka gazeteci arkadaşlar e, santraforda istiyor Fatih Terim şeklinde yorumlar yapmaya başladı. En çok dillendiren isimlerden biri bendim biliyorsunuz. E, ki bence hani gerekirse orta saha almayabilirsin veya kanat bence çok elzem almak zorundasın ama orta sahadan vazgeçip santrafor almak zorundasın. Çünkü orada büyük bir problem var. Şimdi şöyle bir maddeler halinde hazırladım. Galatasaray'ın devre arasındaki transfer planını aktarmak istiyorum. Marcao ve Luyindama. Bu oyunculara çok ciddi teklifler var. Herkes sadece Marcao'yu konuşuyor. Ben size söyleyeyim. Luyindama ile ilgilenen kulüpler var. E, Luyindama'nın sakatlığını tam anlamıyla atlatmış olması, yani e, takip eden kulüplerin bundan emin olması durumunda Luyindama'ya çok büyük teklifler geleceğini düşünüyorum. Birkaç tane de ilgilenen kulübün olduğunu biliyorum. Marcao'yu satabilir, Luyindama'yı satabilir. İkisini birden satması çok mümkün değil. Çünkü savunma tamamen alt üst olur ama bu ikisinden birini Galatasaray'ın satmak gibi bir planı var. Eğer bu satış gerçekleşirse de alternatif isimleri ben size söyleyeyim. Özellikle üç isim çok ön planda. E, Attila Szalai kendisi e, Macaristan formasıyla izledik. Çok kaliteli bir futbolcu. Hem sol stoper hem de sol bek oynayabiliyor. Luis Abraham ve Wout Faes. üç tane alternatifi var. Bunların maliyeti de bonservis artı oyuncuya verilecek paralarla beraber yaklaşık üç buçuk dört milyon euroyu buluyor. Yani bir tanesinin maliyeti tabii ki.
Marcao on üç on dört milyon euroya, hatta işte on beş vesaire söyleniyor veya Luyindama'yı satı, satabilirse Galatasaray bu oyunculardan bir tanesini kadroya katmak çok mantıklı olacak ve Marcao Luyindama satışı durumunda da Galatasaray'ın transfer politikası tamamen değişecek. Özellikle santrafor pozisyonuna bonservis ödeyerek çok ciddi bir hamle yapılacağını düşünüyorum. Ama savunma hikayesi bu. Marcao Luyindama satılırsa alternatifler belli. Ona göre de diğer pozisyonlara yapılacak transferler değişebilir. Gelelim santrafor pozisyonuna. Daha doğrusu satışı düşünülen, teklif geldiği anda satılacak olan isimlere geçelim. Falcao, Diagne, Belhanda, Feghouli ve Babel. Bu isimler de eğer iyi bir teklif gelirse kesinlikle ve kesinlikle gönderilecek. Babel fena oynamıyor. Babel'i santraforda da kullanabiliyorsun. Ama teklif geldiğinde e, e, o yükten kurtulmak için satabileceğin oyuncular içerisinde çok büyük bir para kazandığını hepimiz biliyoruz. Zaten e, Diagne çok işlevsiz, faydasız. Onu e, hatta şöyle söyleyeyim. Diagne'yi Galatasaray teklif gelmese bile her an e, P A F takıma gönderebilir, lisansını iptal edebilir. Artık biz bu oyuncudan zarar ettik, neyse ne deyip e, bu oyuncuyu kadrodan çıkartabilir. Ben böyle bir hamlede bekliyorum ama Katar'dan teklif, e, Katar'dan bazı kulüpler Falcao ile Diagne ile ilgileniyor, özür dilerim. Diagne teklif yapması durumunda Galatasaray üçe beşe bakmadan satacak. Yine benim beklentim e, Falcao ile ilgili bir beklentim var. Amerika'da e, e, M L S takımları, başta Inter Miami olmak üzere birçok kulüp Falcao ile ilgileniyor. Türkiye Ligi'nde çok fazla sakatlandı. Bizim ligimiz sert bir lig. Falcao da e, açıkçası e, burada hani iyi oynadığı maçlar var ama bazı maçlarda da kayboldu. Büyük sorunlar yaşadı. E, Amerika'da daha başarılı olabilir. Yani kariyerinin son bölümünü Amerika'da geçirebilir. Çünkü temasın daha az oldu. Daha yumuşak bir organizasyon. E, açıkçası Falcao'nun da popülaritesi e, onu cazip hale de getiriyor. Amerika'da bazı kulüplerin Falcao ile ilgilendiği bilgisini verelim. E, yine Galatasaray teklif gelmesi durumunda Falcao'yu da satacak. Hatta zarar etme pahasına satacak. Çünkü artık Falcao için şöyle bakmak gerekiyor. Bu oyuncunun yaklaşık altı milyon euroya yakın bir maliyeti var. Galatasaray gerekirse bir milyon iki milyon euro zarar etmeyi göze alıp bu oyuncuyu göndermeli, göndermek istiyor. Alternatifleri de belli. Yani bu oyunculardan bir tanesi gitmesi durumunda Galatasaray'ın yaşlı, tecrübeli, genç birçok oyuncuyla, santraforla ilgilendiğini biliyoruz. Mesela işte son dönemde Yaremchuk konuşuluyor. Yaremchuk'la ilgili de bilgiler e, vereceğim size. İyi bir futbolcu. Ben Galatasaray'ın alabileceğini zannetmiyorum. E, açıkçası çok kalıplı, çok E, kaliteli bir santrafor. Ukraynalı, yirmi dört yaşında, bir doksan bir boyu var arkadaşlar. Basketbolcu bile olabilirmiş. Santrafor pozisyonunda oynuyor. Kafa toplarında iyi. Bileğine çok hakim arkadaşlar. Servis yapmayı biliyor. Duvar olmayı biliyor. E, her yönüyle komplike bir santrafor. Yani bugüne kadar on maçta yedi gol iki asist yapmış Gent takımında. Galatasaray için ideal bir futbolcu gibi gözüküyor. Fakat buradaki sıkıntı şu: on bir milyon euro bonservis bedeli var. Ben e, Başkan Mustafa Cengiz'e, Abdurrahim Albayrak'a ve Galatasaray'ın kasasına baktığımda bu transferi çok e, muhtemel görmüyorum. Daha çok Galatasaray'ın e, bonservisi elinde boşta e, ve genç oyuncularla ilgilenmesi gerektiğine inanıyorum. Jonas Windt'i konuşmuştuk, Danimarkalı futbolcuyu. Kopenhag'dan uygun bir maliyetle alınabilir. Yaremchuk'u az önce söyledik. Yine Olivier Giroud ve Alexis Sanchez bonservisleri elinde olduğu için Galatasaray'ın gündemine gelen isimler, Galatasaray'a teklif edilen isimler. Mandzukic var bu bağlamda. Mandzukic de aynı şekilde e, açıkçası Galatasaray'ın e, gündeminde olan bir isim. Falcao'nun satışı durumunda tabii ki de yarı, neredeyse yarısını, e, yarı maliyetiyle, yani iki buçuk üç milyon euroluk bir maliyetle Galatasaray'a transfer yapılabilir, edilebilir. Beşiktaş'ın da Mandzukic ile ilgilendiğini yine bu bağlamda belirtmek istiyorum. Artı bir de Kenan Karaman olayı var. Çok sağlam bir kaynaktan öğrendim. Galatasaray zaten teklif yaptı. Bunu hepimiz biliyoruz. Galatasaray şu an Düsseldorf'a şunu söylüyor. Bakın size bir miktar, düşük bir miktar bonservis verelim. Bu oyuncu zaten sezon sonu size sizde kalmayacak. Biz oyuncuyla anlaştık. Size düşük bir miktar para verelim, teklif yapalım. İsterseniz e, bu şekilde anlaşalım ve Galatasaray devre arasında kadrosuna katılsın. Aksi takdirde sezon sonu biz transferi gerçekleştireceğiz diyor. Düsseldorf bunu kabul edebilir ama burada Galatasaray'ın planını bozan bir detay var. O da Beşiktaş'ın da bu ismi transfer etmek istediği e, Ahmet Nur Çebi'nin e, devreye girip e, bu oyuncuyla ilgili e, Beşiktaş'ın teklifini e, bir şekilde e, yöneticileriyle beraber Düsseldorf'a ileteceğini belirtelim. Bunu çok sağlam bir kaynaktan öğrendim. Beşiktaş Kenan Karaman hamlesini yapmak istiyor. Beşiktaş devre arasında bir yabancı santrafor Mandzukic olabilir. Mandzukic Galatasaray'a da önerilmiş durumda. Bir de yerli santrafor yani Kenan Karaman'ı istiyor. Bu bağlamda Halil Dervişoğlu da yine bir ihtimal olarak gözüküyor. Orada da Trabzonspor'un da devrede olduğunu, Kenan Karaman olmazsa Galatasaray'ın Halil Dervişoğlu hamlesi yapabileceğini ve bu benzer hamleleri aynı şekilde Beşiktaş'ın da yapabileceğini bilmenizi isterim.
Jonas Wind genç bir futbolcu. Bonservisi çok yüksek değil. Artı yazın konuşmuştuk. Yazın değerlendirmiştik. Shon Weissman ve Douglas Tanguay. Bunlar da devre arasında Galatasaray'ın tekrardan gündemine gelebilir. Özellikle Marcao'nun satılması durumunda bonservis ödeyerek yapılabilecek transferler gibi duruyor. Yaremchuk ama çok zor. Yani on bir milyon euroluk bir bonservisi var sevgili arkadaşlar. E, istatistikleri gayet başarılı. Altyapısı sağlam bir futbolcu. Tam Fatih Terim'in istediği santrafor. Genç, kafa toplarında başarılı, stoperlerle temas etmekten çekinmeyen, e, duvar olabilen, uzun topları indirip arkadaşlarına kazandırabilen bir futbolcu. Açıkçası Fatih Hoca bu transferi ister ama bu ekonomik koşullarda bu transfer kolay kolay gerçekleşmez. Kanat ve orta saha için de bilgiler vermek istiyorum. Kanatta Galatasaray'ın birinci opsiyonunun Onyekuru olduğunu hepimiz biliyoruz artık. Ezberledik. Devre arasında da çok mücadele etti yönetim Onyekuru'yu transfer edebilmek için. Ama beceremediler. Şu anda Monaco takımı Onyekuru'yu düşünmüyor. Onyekuru da bunun farkında. Eğer orada kalırsa kaybolup gidecek. Tekrardan Galatasaray'a ihtiyacı var Onyekuru'nun. Galatasaray'ın da Onyekuru'ya ihtiyacı var. E, katkısı fix. Galatasaray geldiği anda e, oyuna girdiği saniyeden itibaren seviye atlatan bir futbolcu. Galatasaray'ın gündeminde Onyekuru'nun da olduğunu biliyoruz. Ama tabii sekiz milyon euro bir bonservis bedeli gözüküyor. Hadi altıya insin. altı da Galatasaray için çok zor bir rakam. üç buçuk dörde bitirmesi lazım Galatasaray'ın. Bu kadar bir düşüş yapar mı e, Monaco takımı, onu bilemiyorum. Fakat e, Monaco ile yolları ayrılacak. İnşallah Galatasaray olur. Galatasaray bu parayı verir veya işte bir şekilde Onyekuru'nun da bastırmasıyla kiralama da olabilir. Tekrardan takımda görmek istiyoruz. Açıkçası ben Onyekuru'ya çok güveniyorum. Onyekuru bizim ligin her zaman e, kalbur üstü oyuncularından biri olur sevgili arkadaşlar ve Galatasaray şampiyonluğa gidecekse Onyekuru gibi bir futbolcuya da ihtiyacı var. Bunu da eklemek isterim. Ama alternatifler belli. Ahmed Musa bunlardan bir tanesi. Bonservisi elinde. Son iki yılı kayıp, riskli ama e, artık paran yok, risk almak zorundasın. Ve genç Ganalı futbolcu, onu da dün tanıtmıştım size. Kamaldeen Sulemana, bu futbolcu da e, Galatasaray'a önerilmiş durumda. Orta saha için, e, düzeltiyorum, kanatlar için konuşulan isimler bunlar. Kanatta tabii farklı genç oyuncuların da adı yazılıp çiziliyor. Her an sürpriz bir isim de devreye girebilir. Artı menajerlerin mutlaka devre arasında önerileri olacak. Onları da takip edeceğiz. E, şunu bir kez daha aktarayım. Bazı arkadaşların kafası Yani olayı tam algılayamıyorlar e, veya işte tam anlamıyla kafasında kuramıyorlar diyelim. Şimdi evet, scoutların çalıştığı genç futbolcular var. İşte maksimum yirmi dört yirmi beş yaşında futbolcular var. Bunlar bir yandan Fatih Terim'e öneriliyor. Diğer taraftan da menajerlerin Galatasaray'a önerdiği futbolcular var. İsterseniz X ismi Y futbolcuyu size şu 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 koşullarda getirebiliriz diyorlar. Bir de menajerlerin önerdiği futbolcular var. Fatih Terim e, scoutların bulduğu oyuncular ve menajerlerin önerdiği futbolcular içerisinden tercihlerde bulunacak. Tabii kulübün ekonomik koşu, e, koşulları da bu noktada belirleyici olacak. E, ve e, ona göre bir karar verilecek. Genç, yaşlı, orta seviye veya orta yaş diyelim, birçok futbolcu Galatasaray devre arasında kanat içinde önerilecek. Son pozisyon orta saha diyelim. Oraya yani serinin ben geleceğini düşünüyorum. Ama Marcao satılırsa ve Etebo'yla yollar ayrılabilirse devre arasında Galatasaray bir tane de joker futbolcu, on numara oynayabilen Emre Akbaba biliyorsunuz bir türlü form tutamıyor. Belhanda sakatlandığında veya hastalandığında orada oynatacak futbolcusu olmuyor Galatasaray'ın ve Galatasaray bir tane de on numara transferi yapabilir veya sekiz buçuk numara transferi yapabilir. Ama Seri bence Galatasaray forması giyecek. Yani en banko gördüğüm transfer Seri. Açık ve net bir şekilde bunu söyleyelim. Ee, Seri olmazsa veya işte seriyle beraber Sergio Oliveira, Porto'da oynayan bir futbolcu, Galatasaray'a yazılıyor. İyi oynuyor. Ben geleceğine çok ihtimal vermiyorum. De la Cruz genç bir futbolcu. Galatasaray'da bir iki sezon oynayıp yıldızını parlatıp yine e, başka kulüplere gidebilecek kapasitede. Oynatma garantisi verilerek bu transfer gerçekleşebilir. Matheus Fernandes ve e, Krunic isimleri de yine bu e, noktada Galatasaray'ın gündeminde. Orta sahada daha geniş bir oyuncu profili var. Bakalım neler olacak ama en az üç transfer yapılmak zorunda. Falcao Diagne bir tanesini gönderip yabancı santrafor artı Kenan Karaman. Yine Kanada mutlaka savunma arkasına koşu yapabilen bir futbolcu. Onyekuru, Ahmet Musa veya Süleyman'a herhangi biri ama mutlaka mutlaka Ivanov, Stanislav Ivanov'u da unutmayalım. O da aynı şekilde gelebilir. Mutlaka çabuk bir futbolcu Kanada ve orta sahaya takviyeler bekliyoruz. Marcao satılırsa tabii onun yerine de gelebilecek isimleri sizlere saydım. Wout Faes, Luis Abraham ve e, Macar futbolcu Attila Szalai.
Evet, transferle ilgili düşüncelerim bunlar. Ayrıca e, Galatasaray'ın planlarını da yine sizlere aktardım. Kulağıma gelenleri aktardım. Sizler de soru, soru görüş eleştirilerinizi videonun altında paylaşırsanız sevinirim. E, sizlerin düşünceleriniz de eleştirileriniz de benim için çok önemli. Bakalım neler yazacaksınız. Yayını beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Abonelik desteğinizi de bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.